Bir eğil yanına doğru.
Ne yapıyorsun? Nasıl elveda?
Merhaba. İpek. İpek, eline dikkat et.
Niye?
Ya başka bir hastalığı vardı tabii ya.
Parmağını falan sokma onlara.
Dokundun mu kız? Vallahi dokundu. Korkuyor ama titriyor bak.
Niye titriyor?
Pamuk. Sen korkmuyor musun bu tilkiden Pamuk?
Baba, çok tatlı.
Evet, evet.
Onun yakalanmaya hakkı yok.
Korkuyor zaten, baksana titriyor.
Ama bizim tavukları
Evet, tavukları yiyor. Bunu görevliler alır.
Yedi.
Onun da annesi vardı.
O zaten annedir.
Çocukları vardır.
Çocuklarına gönderecekler işte ya. Görevliler. Görevliler gelecek biraz sonra.
Ne yapacaklar?
Biraz sonra görevliler gelecek şöyle. Bir de ileri çekelim de hatta hatıra niyetine çıksın şöyle.
Ne yapacaklar?
Parmağını sokma.
<laughs> Evet, evet İpek.
Al sana bir
Pamuk bir dur Pamuk, sen de tilki, küçük tilki de, bu da beyaz tilki.